Bakın Ahmet Bey, ben gerçekten çok üzgünüm. Ama ben Sarp benimle barışacak zannediyordum. Ne bileyim böyle bir şey yapacağını.
Ömer yeter, tamam mı? Sen de görüyorsun olmuyor. Tamam, olmuyor. Denedik ama olmadı. Yani sana babalık yapmaya çalıştım. Denedim. Belki de çok iyi bir ilişkimiz olabilirdi. Ama Sarp'ı da korumak zorundayım. O benim oğlum. Ve eğer bir seçim yapmak zorunda kalırsam...
Sarp'ı seçerdiniz.
Ömer lütfen anla beni ne olursun.
Yok ya, önemli değil. Beni nasıl hemen sevdiniz zaten ben ona şaşırmıştım. Ha, umutlanmadım mı? Yalan yok, umutlandım. Yani olabilir mi? Bir baba oğul olabilir miyiz diye düşündüm. Düşündüm yani. Salaklık işte. Ne sandıysam kendim artık. Neyse. Ben ifademi verdim. Şikayetçi olacaksınız herhalde.
Yok yok, öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak. Hiç merak etme, ben Sarp'ı ikna ederim. Tamam mı? Ama sen sadece şu anda buradan git. Sadece git. Çünkü görüyorsun herkes çok üzgün ve çok, çok sinirli. Tamam. Git buradan. Teşekkür ederim. Oğlum. Of, Ahmet Bey kim? Kim bu Ahmet Bey? Beni bir tanıştırır mısın Allah aşkına? Ben burada bir baba bir de oğul görüyorum. Tamam. Anlaştık mı? Benim yeni tanıştığım oğlum Ömer. Bana ne zaman baba demeyi düşünüyorsun acaba?
Bak gerçekten güzel olacak. Hem Ahmet Bey beni seviyor, oğlu yerine koyuyor. O yüzden Sarp'la Şevval'i de kafaya takma. Bir şekilde hallederiz. E kurban oldum.
Sen öyle diyorsan.
Denedik ama olmadı. Yani sana babalık yapmaya çalıştım. Denedim. Belki de çok iyi bir ilişkimiz olabilir de. Ama Sarp'ı da korumak zorundayım. O benim oğlum. Ve eğer bir seçim yapmak zorunda kalırsam...
Sarp'ı seçerdiniz.
Kim bu saatte ya?
Alo. Evet kardeşim. Nasıl gözaltına alındı? Hangi karakolda şu an? Tamam geldim hemen. Tamam.
Geldim, geldim. Geldim Ömer. Tebrik ederim yani tam söylediğin zamanda geldim. Bravo.
Bizde sözünde durmak babadan mirastır Ahmet Bey. Dikkat ederiz.
Ömer bak oğlum ben...
Konuşulacak hiçbir şey yok. Ben motorunuzu getirdim, anahtarı da burada.
İyi de yani bu senin için alınmış bir hediye, geri vermene gerek yok Ömer.
Ben sizden bir şey istemiyorum. Nasıl siz beni istemiyorsunuz, ben de sizi istemiyorum. İşten de istifa ediyorum zaten.
Önce Suzan fırçaladı, şimdi sıra sende herhalde. Ömer, bak oğlum. Ben denedim. Çok uğraştım. Yani seni aileme kabul ettirmek için çok denedim ama olmadı.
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 Olmadı ne ya? Ne olmadı? Ha ne olmadı? Evet, kazak gömlek alırsın, olmadı deyip geri verebilirsin ama bir çocuğa böyle söyleyemezsin. Ben senin babanım dedikten sonra oğluna olmadı diyemezsin. Anladın mı beni, diyemezsin. Ama çok teşekkür ederim. İleride baba olduğumda asla senin gibi olmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Olmadı Ahmet. Yine beceremedin. Eline gözüne bulaştırdın, olmadı.
Günaydın istenmeyen çocuk.
Oğlum sen nasıl bir ruh hastasısın ya? Aklım almıyor.
Aklın var mıydı senin?
Bak boşuna uğraşma, tamam mı? Baban da sen de benim için artık yoksunuz.
Ya lan bir üzüldük, bir üzüldük. Biliyor musun? Babam çok ağladı senin arkanda. Sen de 2-3 gün Yılmaz olacağım diye heveslendin işte. Bununla yetineceksin artık. Ne yapacaksın?
Selam. Kaza yapmışsın.
Sağ ol güzellik, sağ ol. Bu nezaket yoksunu herif dinlemedi bile ama ben teşekkür ederim.
Dikiş mi atıldı kafana?
Evet, maalesef. Ama kaza yapmadık. Ömer saldırınca oldu.
Nasıl, siz kavga mı ettiniz?
Evet. Ama merak etme, kafam sağlamdır benim. İlk kavgam değil. Sonuncusu da olmayacak. Neyse sen bunlarla üzme kendini. Sen nasılsın? Daha iyi misin?
Yani iyi değilim Sarp. Ya Ömer'den böyle ayrı olmaya, ondan bir şeyler saklamaya dayanamıyorum. Ya bazen söylemek istiyorum. Tamam söyle diyorum kendime. Ne değişecek ki? Her şey daha beter olacak. Yine ben onsuz kalacağım.
Her şey daha beter olacak dediğin şey hapis. Bunun farkında mısın? Eğer konuşursan başın çok ciddi sıkıntıya girer. Yargılanırsın, hapse düşersin. Araba senindi, kazayı sakladın. Leyla öldü, Kaan öldü. Eğer bunları konuşursan seni o zaman o hapisten kimse kurtaramaz.
Sarp, ben hapse falan giremem.
O zaman sessiz kalacaksın. Sakin olacaksın. Tamam mı Süsen?